Evet, bu videoda birinci türev testi ne demek ve nasıl uygulanıyor ona bakacağız. Birinci türev testi diyelim. Türev testi. Evet. Şimdi bu testle ilgili olarak zaten daha önce de bahsettiğimiz şu durumları bir hatırlatalım. Hatırlatma diyelim. Daha önce bunları bağıl minimum, bağıl maksimum kavramlarını anlatırken zaten söylemiştik. Şöyle tespitler yapmıştık. Ne demiştik? Bir fonksiyonun birinci türevi sıfırdan büyükse bu fonksiyon birinci türevi sıfırdan büyük olduğu yerlerde artan bir fonksiyondur. Birinci türevi sıfırdan küçükse ne demiştik? Bu fonksiyon o noktalarda azalan bir fonksiyondur. Ve birinci türevin sıfıra eşit olduğu yerlerde fonksiyon neydi? Sabitti. Sabitti veya kritik noktalar vardı burada. Kritik noktalar diyorduk buraya. Kritik noktaları da ne yapıyorduk zaten? Birinci türevi sıfıra eşitleyerek buluyorduk. Şimdi belirli problemlere yaklaşırken birinci türev testi ile ilgili olarak, birinci türev testinin uygulaması ile ilgili olarak belirli adımlar not edelim. Ne yapacağız? İlk önce bir problemi artması ya da azalması ya da sabit olması konusunda araştıracaksak birinci türev testini kullanacağız. Ve bu fonksiyonun, araştırdığımız fonksiyonun ilk olarak tabii ki birinci türevini alacağız. Birinci türevi al diyeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonraki adımımız bu birinci türevi sıfıra eşitlemek olacak. Sıfıra eşitle ve neyi bulacağız böylece? Eşitledikten sonra kritik noktaları bulmuş olacağız. Bunlar bizim kritik noktalarımız olacak. Birinci türevin sıfıra eşit olduğu yerler. Ondan sonra ne yapacağız? Daha sonra tabii ki bir payda varsa şu oraya bir not düşelim. O da bir kritik noktadır tabii. Yani kesirli bir fonksiyonsa ve paydanın sıfıra eşit olduğu yerleri de göz önünde bulundurmamız lazım diyeceğiz. Çünkü görmüştük buralarda asimtot olabiliyor, çeşitli problemler olabiliyor. Onları da göz önüne almamız gerekebilir. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra birinci türevi sıfıra eşitleyip kritik noktaları bulduktan sonra işaret analizi yapacağız. İşaret analizi. Bunu uygularken göreceğiz nasıl yapacağımızı. Zaten daha önce de anlatmıştık ama uygulamasını da göreceğiz. Böylelikle neyi bulacağız? Fonksiyonun hangi aralıklarda artan azalan olduğunu tespit etmiş olacağız. Fonksiyon hangi aralıklarda artan veya azalandır? Bunları tespit etmiş olacağız. Şimdi hepsini bir örnekle daha iyi anlamaya çalışalım. Bir örnek diyelim.
Mesela bir fonksiyonumuz olsun. Ne olsun? 3x kare ya da yok. Şöyle diyelim, x küp eksi 3x artı 1 fonksiyonumuz bu olsun. Ve bunun birinci türev testini yapalım. Birinci türev testini uygulayalım bu fonksiyona. Yani hangi aralıklarda artan azalan onu anlamaya çalışalım. İlk adımımız neydi? Birinci türevi alacağız ilk önce. Birinci türevini alalım. Nedir? 3x kare eksi 3. İkinci adımımız ne? Bunu sıfıra eşitleyip kritik noktaları bulalım. Eşittir 0, x kare eksi 3 eşittir 0, x eşittir 3, x kare eşittir 3, x eşittir 1 veya x eşittir eksi 1. Demek ki iki tane kritik noktam var. Şimdi ne yapacağım? İşaret analizi yapacağım. İşaret analizini nasıl yapıyoruz? Çok basitçe bir tabii ki türevin işaretine bakacağız. Şöyle yapalım. Bir çizgi çiziyoruz ve de buradaki bulduğumuz kritik noktaları üzerine işaretliyoruz. İşaret analizi bundan ibaret zaten. Evet, bir de şurada da 1 diyelim. Ondan sonra ne yapacağız? Türevinin, yani f'in türevi x'in bu aralıklardaki işaretine bakacağız. Zaten adı üzerinde işaret analizi yapıyoruz. Eksi 1'den küçükken 3x kare eksi 3 ifadesi ne olur? Neye eşit olur acaba? Eksi 1'den küçükken ne olacaktır? X eksi 1'den küçükken ama daha negatif bir değerken, eksi 2 gibi bir değerken mesela deneyerek yapacağız bunları hep. Biliyoruz artık. Ne olacaktır? 2'nin karesi 4 çarpı 3 12 eksi 3 9. Dolayısıyla artı bir işaret alacak. Deneyip gördüğümüzde bunu bulabiliyoruz. Eksi 1 ile 1 arasındayken örneğin 0 verdiğinizde ne olacak? Yine bu türev ifadesi eksi bir değer alacak. Peki 1'den büyükken nasıl bir değer alacak? Yine denersek görürüz ki burasını artı, örneğin 2 deneyin, artı işareti olduğunu görürsünüz. Demek ki türevin işaret analizini yaptım. Bakın. Fonksiyonum neydi? Bakın, birinci türevin sıfırdan büyük olduğu yerlerde fonksiyon artan bir fonksiyondu. Demek ki bak artıyormuş böyle. Ve daha sonra küçük olduğu yerlerde azalan bir fonksiyondu. Buralarda azalıyormuş ve sonra ne yapıyormuş? Tekrar artıyormuş. Demek ki bağıl minimum ve maksimum değerlerimi, bağıl minimum ve bağıl maksimum değerlerimi bulmuş oluyorum.
Birinci türevi sıfıra eşitlediğim zaman tabii bağıl maksimum, bağıl minimumdan bahsedebiliyoruz. Bunların mutlak olup olmadığını bilebilmek için ne yapmak gerekiyor? Belirli bir aralık olması gerekiyor ya da ve de bunları deneyerek bulmamız gerekiyor. Mutlak tanımları farklı şeylerdi biliyoruz ki. Bunlar için şu anda bağıl minimum, bağıl maksimum yorum yapabiliriz. Ve de görüyoruz ki eksi 1 ne yapmış? Artıp azaldığı için belli ki burası bağıl maksimum. Burası ne? Azalıp artıyor. Burası da bağıl minimum olduğunu görebiliyoruz. Demek ki neymiş? X eşittir eksi 1'e. Mesela eksi 1'i yerine koyalım. Bağıl minimum ve maksimum değerleri neymiş? Onu da bulabiliriz. Eksi 1 koyarsak yerine, tabii nerede? Ana fonksiyonda. Ana fonksiyonun değerine bakacağız. Eksi 1 koyarsak ne olur? F eksi 1 eşittir eksi 1'in küpü yani eksi 1, eksi 3 çarpı eksi 1 artı 3 artı 1. Yani 3. F yerine, yani x yerine 1 koyarsak da 1 koyarsak neyi buluruz? 1 eksi 3 eksi 2 artı 1 eksi 1. Demek ki nedir? Ne diyeceğiz? Eksi 1'e 3 noktası fonksiyonda bir bağıl maksimum noktasıdır diyeceğiz. Ve başka bir noktam daha var. O da nedir? 1'e eksi 1 noktası. Bu da nedir fonksiyonumda? Bir bağıl minimumdur diyebiliriz. Evet, bu şekilde birinci türev testini rahatlıkla uygulayabiliriz diyeceğiz. Bir sonraki videoda da ikinci türev testini görelim. Bu video bu kadar olsun.